Değerli izleyenler, sizlere bu hafta Afyonkarahisar Emirdağ'dan seslenmeye devam ediyoruz ve Emirdağ'da bulunan SAĞLAMLAR Oto Kurtarma'nın konuğu olduk. Yanımızda ise markamızın yöneticisi bulunmakta Bekir Bey ile birlikteyiz. Burada neler yapılıyor tüm detayları kendilerinden dinleyeceğiz. Merhabalar.
Merhabalar.
Efendim, öncelikle sizi biraz yakından tanıyalım istiyorum.
İsmim Bekir Sağlam. 2011'den beri otokurtarıcı sektöründeyiz. Kazalara, arızalı araçlara çekimini gösteriyoruz bölgede. Bu şekilde devam edip gidiyoruz.
Peki biraz SAĞLAMLAR Oto Kurtarma hakkında ekran başındaki izleyenlerimizi bilgilendirelim. Burada neler yapıyoruz? Bir günümüz nasıl geçiyor?
Bir günümüz genelde, her günümüz daha doğrusu yoğun geçiyor bizim. İşte sabahtan başlıyoruz çekimlere. Yolda kaza oluyor, arıza oluyor. Sigortalı vatandaşlarımız, kaskolu araçlar, trafik kazası, yani her şeyin sonucunda bizimle karşılaşıyorlar. Gidiyoruz, araçları istediği yere götürüyoruz, çekiyoruz. Güvenli bir şekilde kaskolu taşımacılık yapıyoruz genelde zaten.
Bunun için de bir araç filosuna sahip olmamız gerekiyor değil mi?
Evet. 4 tane aracımız var. Yani her model, her markaya çekebilecek şekilde, yani tır, kamyon, otobüs, küçük araç, büyük araç fark etmiyor. Hepsini çekiyoruz yani sıkıntı yok.
Peki buraya gelen araçlarımızın sonrasında neler oluyor?
Buraya gelen araçların, burası otoparktayız şu an zaten. Kendi bunun otoparkı. Yani genelde kazadan dolayı vatandaş hastaneye gittiği için buraya jandarma, polis çektiriyor araçlarını. Hastaneden çıktıkları zaman işte belli cüzi bir miktarda gün parasını ödeyip araçlarını alıp istedikleri yere yine biz sevkini yapabiliyoruz.
Yalnız değiliz. Birçok da rakibimiz var aslında bölge piyasasına bakacak olursak. Fakat adımız niçin dikkat çekiyor, niçin tercih ediliyoruz?
Ya yani yılların verdiği tecrübeye dayanarak yani bir 13-14 sene oldu yani aşağı yukarı bu mesleğe başlayalı. O yüzden yani güvenilir bir marka olduk yani bölgede. O yüzden ilk biz tercih ediliyoruz.
Peki ilerleyen dönemlerde markamızın geleceğini nerelerde görüyorsunuz?
Vallahi genişlemeyi görüyoruz yani böyle ilçemiz küçük ama kapasitesinin yettiği kadar yani biz yani her işin arkasından gelmeye gayret gösteriyoruz.
Peki hizmet alanlarımız hakkında, sahamız hakkında biraz izleyenlerimizi bilgilendirelim. Nerelere kadar hizmet verebiliyoruz?
Türkiye'nin her yerine gidiyoruz genelde, fark etmiyor yani.
Müşteriye bağlı. Adam burada Ankaralı kalıyor, Ankara'ya çekiyoruz. Rizeli kalıyor, Rize'ye kadar götürüyoruz. Müşterinin neresi isterse oraya kadar, yani hizmet sınırımız yok yani.
Peki biraz oto kurtarma sektörünün sıkıntılarını değerlendirdiğimizde buraya neler ekleyebiliriz?
Sıkıntı genelde riskli bir meslek yani 3-4 milyonluk araçlar götürüyoruz. Aracın bura çizildi, çizik değilse bile sonra sen yaptın, siz yaptıydınız muhabbetler oluyor. Yani riske de değiyor sonuçta yani. Severek yapıyoruz işimizi.
Peki toparlamak gerekirse Bekir Bey, son olarak buradan izleyenlerimize neler aktarmak istersiniz?
İzleyicilerimizin hepsine teşekkür ediyoruz. Yani ihtiyaç duydukları an biz bir telefon kadar yakınız. Elimizden geldiği zaman kadar yardımcı oluruz.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun, rica ederiz.
Her zaman diyoruz.
Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Afyonkarahisar Emirdağ'da bulunan Sağlamlar Oto Kurtarma'nın konuyduk ve Bekir Bey ile birlikte sektörü değerlendirdik. Söz merkezde.